Başlasın hocam. Merhabalar arkadaşlar, konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Milli Mücadele 3. safhasıyla devam edeceğiz. Şimdi burada Misak-ı Milli'nin kabulüne geçeceğiz ama geçen hafta işlediklerimizi kısaca hatırlatmakta fayda buluyorum. O yüzden kısa bir tekrar mahiyetinde hatırlatma yapalım. Samsun'a çıkış 19 Mayıs 1919. Devamında Havza Genelgesi 28 Mayıs 1919 ki 25 Mayıs olarak da düşünebilirsiniz. Geçtik. Amasya Genelgesi geçtik. Erzurum Kongresi geçtik. Sivas Kongresi 22 Haziran 23 Temmuz 4 ila 11 Eylül. En can alıcı nokta ise Sivas Kongresi'nden sonra Amasya görüşmeleri. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta şurası. Sırasıyla buralarda neler yapıldı? Mustafa Kemal Samsun'a gönderildi. 9. Ordu Müfettişi olarak ki genel bir kavramda bu, hatırlayacak olursanız. Birçok valiliğe emir bile verme yetkisini taşıyor. Sonrasında geçti Havza Genelgesi'ni yayınladı. İlk belgemizi yayınladı. Sonrasında geçti Amasya Genelgesi'ni yayınladı ve bu sıra bu silsile böyle bu şekilde devam etti. Önemli olan nokta şurası. Özellikle Sivas Kongresi'nden sonraki Erzurum Kongresi'nin kararlarının neredeyse aynısı kabul edilmiştir. Buraya dikkat ediyorsunuz. Sivas Kongresi'nden sonra İstanbul hükümetiyle temsil heyeti ilişkisini kesti, irtibatını kesti. Bu noktada tabii İstanbul hükümeti problem yaşadı. Hani bunlar neden bizle ilişkisini ya da bağlantısını kesti gibisinden tehlikeli görürler. Ve bu yüzden Damat Ferit hükümeti istifa etti ve yerine daha ılımlı olan Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu ve sonrasında Amasya görüşmeleri yapıldı. Amasya görüşmelerini unutmuyoruz, tekrarlıyorum. Bir kere daha söyleyeyim. 3 yıldızlı İstanbul hükümeti temsil heyetini kesin olarak tanıdı. Çünkü karşılıklı görüşme yaptı ve mantıken de resmen temsil heyetini İstanbul hükümeti net anlamda tanımış oldu. Burayı ufak bir tekrar yaptıktan sonraki devam eden bir süreci vardı.
Amasya görüşmelerinden sonraki burada görüşülen konular var. Birçok konu vardı aslında. İşte İstanbul hükümetinin küçük küçük çalışmalar yapılması, bu İstanbul hükümetinin genel anlamda kendi istekleri. Bunun dışında özellikle Mustafa Kemal taraftarı olanlar, yani temsil heyetinin istekleri var. Mesela dedim ki barış görüşmelerine gitmeden bize de haber verilsin. Ya da bunun dışında devam eden süreçte meclis açılsın, meclis mebusan açılsın, seçimler yapılsın, seçimler Anadolu'nun güvenli bir yerinde toplansın ki burayı unutmayın, Anadolu'nun güvenli bir yeri. Birazdan ne kadar haklı olduğunu Mustafa Kemal'in net anlamda göreceğiz. Tabi sadece meclisin açılması ve seçimlerin yapılması İstanbul Hükümeti tarafından kabul edilmişti ve sonrasında Mustafa Kemal temsil heyetiyle birlikte Ankara'ya gelmişti ve yaptığı toplantıda bazı isteklerde bulunmuştu. Bunu bir önceki videomuzda belirtmiştik. Ve şimdi geçiyoruz olaylar silsilesinin en can alıcı noktası. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması. Tarih önemli değil. 12 Ocak 1920'de açılır ve yaptığı son iş. Misak-ı Milli'nin, ki milli yemin, milli ant olarak da geçer, kabulü. Evet, 12 Ocak 1920'de açılan meclis yaklaşık olarak tarihini vereyim. 28 Ocak 1920'de Misak-ı Milli Yemini ya da genel ismiyle National Pact'ı net anlamda kabul edecektir. Peki Misak-ı Milli ya da Milli Yemin demek ne demek? Öncelikle ona bakacağız. Yavaş gideceğim anlayabilmek açısından. İlki Mondros Ateşkes Antlaşması İmzalandığı gün, dikkat, elde kalan topraklar vatan toprağıdır. Kesinlikle ama kesinlikle parçalanamaz ya da bölünemez. Bu cümleye yorum katacak olursak, karşınıza verdiler bu cümleyi, ne diyeceksiniz? Net anlamda artık milli sınırlar çizilmiş. Geçtik ikincisi. Batı Trakya toprakları için halk oylaması, yani referandum yapılabilir. Geçtik. Arap toprakları için Halk oylaması yapılabilir. Geçtik. Dikkat. Elve-i Selase. Yani Kars, Ardahan ve Batum da gerekirse halk oylaması yapılabilir. Burada özellikle ilgisi önemli tabii ki ama özellikle Elve-i Selase'ye dikkat etmeniz gerekiyor. Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse halk oylaması yapılabilir denirken kastedilen nokta şudur. Yorumumuz şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Buraya dikkat ediyorsunuz. Bölge nüfusunun Türk olduğuna dikkat çekilmiştir. En önemli noktası burası ve şu aklınıza gelmiyorsa sıkıntı vardır. Bilginiz olsun. Türk nüfusunun çoğunlukta olduğu yerlerde hatırlarsanız Türkler devletlerini kurabileceklerdi, kendi devletlerini. Azınlıklar da kendilerinin çok olduğu yerlerde kendi devletlerini kurabileceklerdi. Mantıken burada neye atıf yapılmış? Dikkat edin. Yorumunu veriyorum. Dikkat. Wilson ilkelerine ithafen. Buraya kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Bura genelde gelmez. Hani hiç sorulmaz ya, geldiğinde hiç görmedim ama yine de kafayı kullanın. Maddenin yorumu normalde bölge nüfusunun Türk olduğuna dikkat çekilmektir. Net anlamda. Bunu da yaparken Wilson ilkelerine ithafen bu durum gün yüzüne çıkarılmıştır diyorum. Maddelere devam ediyorum. Geçtik. Boğazlar güvenliği sağlandığı takdirde dünya ticaretine açılabilir. Gayet mantıklı bir tutum. Geçtik. Azınlık hakları. Buraya dikkat edin. Komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar ile orantılı olacak. Burada yani bu genelde gelir çoğunluklu yorum sorusu olarak gelir ama emin olun Türkçe sorusudur. Şu madde geldiğinde yapabileceğiniz yorum net anlamda çok çok basittir. Der ki azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklarla orantılı olacak. Yani ne yapmaya çalışmışlar? Siz ne kadar hak veriyorsanız kendi ülkenizdeki Müslümanlara, Türklere, biz de sizin vatandaşlarınıza, yani bizim ülkemizde yaşayan azınlıklara o kadar hak vereceğiz. Bunun mantığında bu vardır ve bunun yorumu da şudur, dikkat ediyorsunuz. Devletler arası eşitlik ilkesi. Dikkat, ön planda tutulmuş. Yani genel anlamda baktığınızda size zaten uzaydan geçip soru sormayacak. Yorumu net anlamda bu cümlenin budur. O yüzden bunlara dikkat etmenize fayda vardır. Devam ediyoruz maddelere. Her türlü adli, mali ve siyasi dengemizi bozacak imtiyazlar ve ayrıcalıklar kabul edilemez. Bu cümleyi okuduğunuzda da aklınıza net anlamda şu gelmeli, yorumu dikkat ediyoruz. Kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Eğer aklınıza bu gelmiyorsa sıkıntı vardır. Bu saatten sonra bu gelsin. Buraya dikkat edin. Ki unutmayın, ilk kez kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Bunun da yorumu vardır. Onun da yorumunu ekleyeyim hemen. Dikkat. Bağımsızlık vurgusu var. Ama nasıl bir bağımsızlık? Ekonomik bağımsızlık vurgusu yapılmıştır. Buraya kesinlikle ama kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir cümleden bir yorum çıkıyor. O yorumu aldığınız daha farklı bir yorum da çıkabiliyor. Derse ki soruda her türlü adli, mali, siyasi dengemizi bozacak imtiyazlar, ayrıcalıklar kabul edilemez maddesi kabul edilmiştir. Buna göre aşağıdakiler yorumlardan hangisi yapılabilir veya hangileri yapılabilir denirse arayacağınız iki şey var. Kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Dikkat! İlk kez, ikincisi diğer bir yorum, ekonomik anlamda bağımsızlık vurgusu net anlamda yapılmıştır. Diğeri Bunu yıldızlı vereyim. Buna dikkat edin. Dış borçlar ödenecektir. Burada kastedilen dış borçlar şunlar. Kapitülasyonlardan başlayarak ufak bir tekrar yapacak olursak, Osmanlı Türkleri özellikle İpek baharat yollarını ve Doğu Akdeniz ticaretini net anlamda ele geçirdikten sonra maalesef dünyada coğrafya keşifleri meydana geldi ve özellikle Afrika'nın batısını dolanarak Ümit Burnu yani Kapetan dediğimiz alandan Hindistan'a gidilmeye başladı. Bu noktada Osmanlı'nın Akdeniz'deki limanları önemini kaybetti ve gelir anlamında büyük bir azalma yaşandı. Bu nedenden dolayı Türkler devletlere kademe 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 kapitülasyon yani ticari anlamda ayrıcalık vermeye başladı. Özellikle 1. Murat döneminde Raguza Cumhuriyeti Dubrovnik, Hırvatistan kıyıları civarında kurulu bir devlete verilmiş olsa da biz net anlamda ilk kapitülasyonları geniş anlamda verilen devlet olarak Venedik alırız ve Fatih Sultan Mehmet vermiştir. Buraya kesinlikle dikkat ediyorsunuz. Veriş amacı neydi? Hristiyan birliğini parçalamak, ticareti geliştirmek. Devam eden süreçte Kanuni Sultan Süleyman kendi siyaseti gereği Fransa'ya kapitülasyon verdi. Yine amacı Hristiyan birliğini net anlamda parçalayıp özellikle Fransızların limanlarını kullanabilmek. Devam eden süreçte 3. Murat'tı, 3. Mehmet'ti, 4. Mehmet'ti derken İsveç'e, İngiltere'ye, Hollanda'ya ve özellikle de Rusya'ya maalesef Küçük Kaynarca Antlaşması'yla birlikte kapitülasyonlar verildi. Kapitülasyon alan devlet Osmanlı Devleti'nin genel manada karasularında her türlü ayrıcalığa sahiptir ve gümrük indiriminden yararlanır. Şimdi mantıklı düşündüğünüz anda hemen bağlantı kuralım şurada. Kapitülasyonlar düşük gümrük vergisini beraberinde getirir. Ve Avrupalılar özellikle birçok alanda keşfettiği bölgelerde madenler, özellikle gümüş ve altını net anlamda işleyerek Osmanlı ülkesine sokarlar. Bu bir. İkincisi, Avrupa'da sanayi devrimi yaşandıktan sonra Osmanlı'nın gerisinde kalacaktır. Ve bundan kurtulabilmek için sürekli kapitülasyon verilecektir. Ve kapitülasyonlar aslında Osmanlı Devleti'ni kurtarmak babında olmamıştır. Daha da kötüye gitmesine sebep olmuştur birçok işin. Ve Osmanlı sadece Avrupa devletlerinin pazarı haline gelmiştir. Bu yüzden kapitülasyon konusunda net anlamda çok çok duruyor. Tabi zaman içerisinde bu durum maalesef lehimize dönecek ve biz ilk kez Kırım Savaşı'nda Abdülmecid döneminde dış borç alacağız İngiltere'den. Bu borcu ödeyemeyeceğiz. Ödeyebilmek için yeni bir borç alacağız. O borcu da mantıklı kullanamayacağız, ödeyemeyeceğiz, yeni bir borç alacağız derken al ver, al ver, al ver derken maalesef bir tabirim var ama şu an kullanamıyorum. O hale düşmüş olacağız ve maalesef o dış borçlar da bizim belimizi bükecek. Duyun Umumi İdaresi'ni birçok arkadaş hatırlar. Genel Borçlar İdaresi'ni Avrupalı Osmanlı topraklarında kuracaklar ve ekonomik bağımsızlığı da orada kaybedilmiş olacak. Yani Misak-ı Milli kararlarının özellikle şu iki maddesine bakacak olursak, ekonomik bağımsızlık maddesine ve dış borçlar maddesine bakacak olursak bunlar bizler için gerçekten önemli maddeler. Her ne kadar biz kapitülasyonu kaldıracağız diyorsak da dış borçları ödemeyi kabul ediyoruz ki zaten dış borçların büyük bir miktarını da biz ödeyeceğiz. Mantıken yeni kurulan devlet Osmanlı Devleti'nin devamı niteliğinde olduğunu da bu şekilde gün yüzüne çıkarmış olacak. Genel manada Misak-ı Milli ya da National Pact ya da Milli Yemin ya da Ahdi Milli Beyannamesi dediğimiz olay budur. Peki Misak-ı Milli'nin önemi nedir dersek buraya geçiş yapacağız. Önemi. Şimdi tabii şakır şakır şuradaki kongrelerdeki maddeleri bilmeniz mümkün değil ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Misak-ı Milli'nin Osmanlı Mebuslar Meclisi tarafından onaylanması demek Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarının onaylanması demek. Bura çok önemli. Zaten Sivas Kongresi Erzurum Kongresi'nin kararlarını net anlamda tamamen yani geniş ölçüde onaylamış. Peki Erzurum Kongresi ne der? Şöyle bir hatırlayacak olursak mesela Kuvayi Milliye yetkin milli iradeye hakim kılmak esas. Yani Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde bu maddenin içinde yer aldı. Erzurum Kongresi ve sonrasındaki Sivas Kongresi bu şekilde onaylanmıştır. Manda himaye reddediliyor ilk kez Erzurum Kongresi'nde. Bunun da daha dışında milli sınavı vatan bir bütündür, parçalanamaz, bölünemez gibisinden birçok ifade yer alıyor. Yani Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi demek sadece Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi anlamına gelmez. Aynı zamanda daha öncesinde emek verilmiş. Özellikle şu iki kongrenin net anlamda son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde onaylanması demektir ki son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin yaptığı sonuç da zaten net anlamda budur diyoruz. İkincisi yıldız, dikkat, milli mücadelenin siyasi programıdır. Şöyle bir bakacak olursak genel manada maddelere neredeyse ülkenin birçok alanını ilgilendiren konular günümüzüne çıkarılmıştır. Bununla ilgili kararlar alınmıştır. Birçoğunu başaracağız. Bazılarını başaramayacağız. Onu zaten devam eden süreç içerisinde göstereceğiz ama genel manada baktığımızda bizim bir programımız olmuştur artık. Yani ders çalışma programımız vardı ya sizin. Bu da milli mücadelenin Türklerin programıdır. Bunu gerçekleştirmek üzere net anlamda Türkler çaba sarf etmeye başlamışlardır. Geçtik. Diğer önemli mevzuya gelecek olursak çift yıldız olarak verebiliriz. Bu maddede Milli mücadelenin daha da aktif bir şekilde sürdürüleceğini gösterir. Çünkü İtilaf devletlerinin burnunun dibinde, yani İstanbul gibi bir merkezde açılan mecliste bu maddeleri net anlamda kabul etmişsin, aktif şekilde sürdüreceğini göstermişsin ve hiçbir zaman unutmuyorsunuz, artık resmiyet kazanmıştır. Milli sınırlar çizilmiş. Artık Türkler bunun uğrunda net anlamda birçok alanda önemli işlere imza atmayı başaracaklardır. Böyle ufak bir tekrar yapacak olursak arkadaşlar, siyah olanlar genellikle cümleler verilir, mavi olanlar yorum olarak gösterilir. Mondros imzalandığı gün elde kalan topraklar bölünemez vatan toprağı. Çok basit. Milli sınır çizilmiştir. Bitti. Özellikle şu üç noktada halk oylaması, yani referanduma tabi tutulur ki şuraya dikkat. Elve-i Selasi Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse halk oylaması yapılır. Buradaki amaç ne? Bölge nüfusunun Türk olduğuna dikkat çekelim. Hatırlarsanız İzmir'in işgalinden sonra Amerika'da heyet gönderiyor İzmir'e ve Amerika'nın gönderdiği heyetin başında Bristol var ve kendi adıyla bilinen Amiral Bristol raporunu yayınlıyor. Amiral Bristol raporu da diyor ki bölgede Türkler daha fazla. Bu niye Wilson prensiplerine göre atıf edilen bir şeydi. Biz de burada Türklerin daha fazla olduğunu söyleyerek resmen Wilson ilkelerine ithafen bu maddeyi gün yüzüne çıkarmış oluyoruz. Gerekirse halk oylamasının yapılabileceğini de göstermiş oluyoruz. Burada dikkat çeken Arap toprakları ki bunların tamamında aslında geçerli olan bir uygulama değil. Burada aklınıza sakın ümmetilik falan gelmesin. Ümmetilik bitti zaten. Sadece eski bağlı olan devletine belki de o topraklar Osmanlı vatandaşı olarak devam anlamda sağlamak için oylamaya katılabilir. Geçtik daha önemli maddelerden diğeri. Tekrarlamaya fayda var. Azınlık hakları komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklarla orantılı olacak, eşit olacak. Yani nedir? Burada siz ne kadar hak veriyorsanız bizim Müslüman vatandaşlarımıza ya Türk vatandaşlarımıza, biz de bizim içimizde yaşayan sizin vatandaşlarınıza o kadar hak veririz. Bunun mantığında bu vardı, bir denklik vardı ortada ve burada devletler arası eşitlik ilkesi ön plana tutulmuş. Geçtik, her türlü adli, mali, siyasi dengemizi bozacak hiçbir ayrıcalık, imtiyaz kabul edilemez. Nedir? Kapitülasyonlara dikkat. İlk kez karşı çıkılmıştır ki kapitülasyon ticari ayrıcalık ve imtiyaz demektir. Buna da dikkat ediyorsunuz ki kendini hukuki anlamda da gösterir aslında. Buraya da dikkat etmekte fayda var. Onun da yorumu vardır. Ekonomik bağımsızlık vurgusu net anlamda yapılmıştır ve dış borçlar ödenecek demiştik. Önemini küçük bir tekrarla bitireyim burayı. Misak-ı Milli'nin onaylanması demek Erzurum ve Sivas kongrelerinin net anlamda kararlarının onaylanması demektir. Milli mücadelenin siyasi programıdır. Milli mücadele daha aktif bir şekilde sürdürülecektir. Buna dayanarak çünkü o son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin net anlamda yaptığı son iş budur ve milli sınırlarımız net anlamda çizilmiştir. Şimdi şuraya Dikkat edeceğiz. Misak-ı Milli kararlar, yani National Pact dediğimiz olay yaşandıktan, kabul edildikten sonra hemen açıklandı. Şimdi Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması 12 Ocak 1920. Misak-ı Milli'nin kabul edilme tarihi 28 Ocak 1920. Misak-ı Milli'nin kamuoyuna açıklanma tarihi 17 Şubat 1920. Yani kabul edildikten yaklaşık hemen hemen bir aya yakın bir süre geçtikten sonra kamuoyuna açıklanmış. Buraya dikkat. Bu olay açıklandığı anda İtilaf devletleri o neydi hız oluyorlar. Yani hiç beklemiyorlar çünkü bunu da birazdan belirteceğim sonlara doğru bitirirken kamuoyuna açıklandıktan sonra Misak-ı Milli büyük tepkiler ortaya çıkacak ve İtilaflar, yani itilaf devletleri dediğimiz devletler meclisi, mebusanı dağıtacaklar. Dağıtmakla da kalmayacaklar. Pek çok milletvekili sürgüne gönderilecek. Özellikle burada Malta adası önemli sürgün yerlerinden biri. Bununla ilgili pek çok eserler yazılmıştır. O milletvekilleri ki birçoğu şairdir zaten. Onlar tarafından. Bu birincisi Meclis Mebusan'ı dağıttılar. İkincisi Vahdettin'in emriyle Meclisi Mebusan Nisan ayında kapatıyor. Şimdi burayı da unutmayın. Eğer vaktimiz yeter ve Sevr Barış Antlaşması'nı işleyecek olursa Sevr Barış Antlaşması da geçersiz olacak çünkü Meclis Mebusan kapatıldı, bir daha açılmayacak. Yaptığı sonuç Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi. Net anlamda yani bir devlet, bir imparatorluk çökerken onun meclisi bir sonraki devleti kuracak olan olaya da imza atarak kendi son nefesini vermiş oluyor. Burası önemli. Buraya kesinlikle dikkat ediyorsunuz ve o gün geliyor. 16 Mart 1920. Dikkat! İstanbul resmen işgal edildi. Bu süreç, bu silsile net anlamda bu şekilde gelişmiştir. Buraya kesinlikle ama kesinlikle dikkat etmenize fayda vardır. Misak-ı Milli kabul edildi. 28 Ocak açıklandı. 17 Şubat ve devam eden süreçte Mart ayında İstanbul işgal edildi ve bu şekilde Meclis Mebusan kapatıldı, dağıtıldı, birçok milletvekili sürgüne gönderildi ve kaçabilen milletvekilleri Anadolu'ya geçtiler ve Anadolu'ya geçen milletvekilleri de Mustafa Kemal tarafından kurulmuş olan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev almaya başladı. Yani bundan sonraki sürecimiz, madem İstanbul'daki meclis kapatıldı, artık görevini yapamaz, o zaman farklı bir meclisi nerede kuracağız? Anadolu'da kuracağız diyoruz. Bir sonraki videomuzda buradan devam edeceğiz. Kısa bir ara.